Burası dayımların sebze bahçesi. 3 tane damlama borusu bize ait. Dayımlar bize verdi. Siz ekip oradan faydalanın diye bu sene. Soğanlar falan çok güzel olmuş. Bereketli bir toprak. Kızıl toprak ama bereketli. Ne yaptın?
Karpuz bırak.
İyi. Burada iyi karpuz oluyor.
Yaz kabağı bıraktım, kış kabağı bıraktım. Şimdi mısır bıraktım.
Tamam. Bunlar ne anne?
Hangisi?
Şunlar ne?
Bezel.
Bezelye.
Metin yengen soğanları körsüler bitirmiş bak.
Mısırlar.
Ben şu bırakayım ki Ahmet sen altlıklarını.
Bırak. Bırak. Geldik mi koparırız. Denizin eline veririz yer.
Deniz yiyemez ben.
Daha yiyemez doğru.
Ben iyisiniz.
İneklere bakıyorlar. İneğe bakıyorlar. Tavuğa bakıyorlar.
Şey, kurbanlığa baksana.
Köpek.
Kurbanlık maşallah ne kadar.
Maşallah çok boylu.
Ha?
Çok boylu. Bir 3-4 ay daha olsa o güzel etlenir de. İyi bakımla.
Kavun bırakmadım ya. Kavun bıraksaydım ki.
Hangisini nereye bırakacaksın?
Kavun bırakayım da mısır alayım. Mısır mı bırakayım, kavun mu bırakayım?
Kavun bırak madem, mısır ne yapacaksın?
Şuralara da şey edeceğim. Bırakacağım da.
Yoruldun mu?
O yana kavun bırakayım abi. Kavun alayım da kavun. Siz mısır aldınız. Onu bıraktım da.
Şey vardı. Süt mısır.
Ne kadar var bilmiyorum. Şimdi cebime koyayım da. Yeter yedim. Şunu mu bırakayım, onu mu bırakayım ya? Şunu bırakayım mı? Bu şu kadar gitti miydi?
Ne manada?
Yumuşak, bu su gibi yer şey.
Tamam onu bırak.
Bırakayım da gel ya.
Bunlar bizim fidanlarım domatesler.
Şu bak şu domates. Oradan buraya çıkıyor.
Maşallah güzel olmuş.
Domatesleri diye bu işte peresenler de iyi de. Biberlerimiz küçük küçük ama işte olacak da geç oldu.
Oluyor ya. Geçen sene de küçük küçük ektik. Sonradan oldular.
Fidanlardan buraya getirdim.
Burası komple patates değil mi?
Patates ama ot ilacı edeceğimiş. Nasıl otlanmış baksana. Ot ilacı edeceğimiş.
Patatese zarar olmayacak mı?
Niye?
Ot ilacının.
Olmaz patatese çıkmadan hemen
Daha çıkmadı.
çıkmadan edeceğimiş.
Bundan sonra pek yağmur da olmaz artık herhalde. Değil mi?
Bu ayda yağar bunu Nisan ayında iyi yağdı. Mayıs ayında yağardı her yere.
Eskiden yağarmış da artık. Nerede? Gübre bir tak tak mı aldın?
Ya bir dakika.
Başka yok muymuş? Yeter diye mi almadın?
Oldu şey diye aldım ya. Kuru diye. Aslında yaşlı da yani şey yeni ama kuru.
O yavaş yavaş 2-3 ayda şey olur.
Onu gari onu evine kullandım. Bak bunu buraya kullandım. Evine kullanalım.
Aynen. Buranın toprağı kızıl toprak. Bol bol beslemek lazım.
Buraya belli getirdim. Şu misirin yanından bu yana şey tavuğunu ama bir de belli getirdim. Uğudurum da.
O ufacık şeyin ne bilecek.
He?
Büyük bir gazık saplamak lazım.
İşte şunu sapayım.
Hı, şimdi oldu.
Baksana Mediden yani çapalamış yine de nasıl olmuş en altta. Ama sonra bunu İzzet çapalamış. Biz diplerini çapalayacağımız.
Ha, makineyle.
Makineyle kendi çapalamış. İyi vallahi var Çapa makinesiyle çapalamış.
Ne makinesiyle? Traktörle mi? Ufak çapa makinesiyle.
El çapa makinesiyle kendi çapalamış.
Ne var mıymış ondan?
Vallahi buluyor mu var mı bilmiyorum. Ama Medine İzzet
Onlar biraz tehlikeli ya, ben korkuyorum.
Niye?
Öyle elini kolunu kıran, ağzını yüzünü kıran, altına alıyor adamı, kıyma makinesi gibi şey yapıyor. Tehlikeli. Kullanırken çok dikkat etmek lazım onlara. Köfteyi köpeğe verdik.
He?
Köfteyi köpeğe verdik yemeyince.
Yedi mi? İyi.
Yok. Biraz ağzına girdi, yavaş yavaş açılır.
Medine yengen görmediniz mi? Yok mu?
O var zaten, onlara bıraktım.
Hı.
Fatma ile Deniz'i. Oradalar.
Medine yengen ne iş yemek mi yapıyorsa?
Valla şey değil, Bodrum'da bir şeyler yapıyordu hayatta. Bizi görünce çıktı. Geçen sene aldığımız tohumlar bu sene iyi değerlendiriyoruz. Boşa gitmiyor.
Bu sene kurban tane olacak.
Ne gibi?
Ayşe kendi başına, Mustafa Ali iki kişi. Ondan sonra Medine'nin anası gibi iki kişi. İzzet Engil'i üç kişi. Biz dört kişiyiz. Sizin baban kurban zaten gelir de.
Valla kurban zor oluyor ya.
Ayşe gibi vardı kalabalık.
Ayşe?
Kız kardeş var ya.
He. Şeygil, İbrahimgil var değil mi?
İbrahim dedesi var. Onlar bir şey de keserlermiş. Babası balığını da keserlermiş.
He.
Bunlar buradalar da bunlar çıktılar.
Kaç kişi yedi mi?
Altı.
6 iyi. O inek götürür 6 kişi.
Gördün değil mi? Maşallah iyi boydu.
Maşallah. Dedim ya biraz daha zaman olsa dayım onu daha da iri hale getirirdi. Etlendirirdi. De yine de etlenir. Ne kadar kaldı?
Az kaldı.
10-15 gün, 2 hafta var. Aman ya bugün spora gitmediğimizde bir yönden iyi oldu. Bak ne güzel şurada.
Yani evde işimizi gördük ama işte bunlar da olunca da evinde de yaptık, burada da yaptık. Oğlumla yapamıyorum ben.
Yapamıyorum. Bir de değişik bir neşe oluyor ya.
Aynen.
Spor da güzel ama arada bir değişiklik iyi oluyor.
Değişiklik oldu, iyi oldu. İşlerimizi bitirdik. Yarın ben hastaneye gideceğim.
Aynen.
Yani İzzet iş olunca belki de yani geç geliriz biz. Belli olmaz.
Hı.
Tahlil mahlil sonucu.
Denizde ben idare ederiz ya.
Ya çocuk iyi olsun, ben idare etmeye bakmadı. Çocuk iyi olsun hayırlısı.
Şimdi biraz iyi gibi. Bence biraz da yoruldu. Dün biraz mızmızdı. Düzgün uyumadı. Gece de anne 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 bayağı bir uyuması sürdü.
İşte sıkıntısı var çocuğun ondan. Sıkıntısı olmasa sürmez.
Ya ağzı dişli, hani hasta olunca ağzın şey olur ya böyle.
Dilini gösteriyor.
Diş etlerin falan böyle ağrır ya.
Aha.
Büyük ihtimalle öyle bir şey oldu.
Kavun iyi olur ya. Ne?
Hiç olmazsa şey deriz.
Bir kilo karpuzun kilosu kaç para? 50 lira mı ne? 70 lira mıydı? Hatırlayamadım ama.
Ahmet şey meyve yok yavrum.
Öyle bir şey.
Bunları etmesen ne yiyeceğiz ne içeceğiz? Meyve yok. Yani bu sene meyve hiç yok ki. Her şey sıfır.
Aynen. O soğuklar mahvetti ya.
Hiç olmazsa karpuz, post, ondan sonra kavun, salatalık.
Deniz de seviyor karpuzu.
Salatalığı eve edeceğim işte. O yüzden. Şöyle misir diyeyim gari.
Geliyorlar.
Diyeyim gari Ahmet yeter mi?
Hı?
Şuradan bu yana kavun yeter. Şöyle de misir. Şöyle misir edeyim.
Ya mısır ne için iyi olur? Şöyle koparırsın. Suda bir haşlama yaparsın.
Aynen ya. Bir patladığım şeyden yaşını pişirmeye bir şey koy.
Bir köze koyarsın. Efendim. Şey ekiyoruz. Kavun. Havhavları sevdiniz mi havhavı? Allah.
Hav havı sevdik, mö'ye baktık, mö dedik o. Mö. Ay burası neden bu kadar kötü kokuyor Ahmet?
Hı?
Burası neden bu kadar kötü kokuyor?
Tavuk gübresi gibi bir şey atmışlardır.
Aşkım şuradan şey yapsana.
Veya küspe gibi de kokuyor.
Denizin poşete bulunsana. Ben uzun kollusu vardı. Onu bir giydireyim aşkım.
Üşüdün mü baba? Ağzın iyileşmedi değil mi?
Gösterip duruyor yazık çocuğu.
Gevip duruyor. Ya yok bir şey kalmadı pek.
Annemin işi uzun mu? Bezine bakayım bakayım. Aşkım. Kolları buz oldu buz. <laughs> Yengemle iyi sohbet ettik. Ayaküstü.
İyi yapmışsınız. O karşıdaki ev satlık mı acaba? Ben de onu kafama takıldı.
Şeyi açmışlar aşkım.
Harabe.
Damlamaları açmış adam. Az önceki gösterdiğim yer var ya.
He.
Suluyor bahçeyi.
Araba geliyor. Dikkat edin. Ay, o tarafa döndü.
Dur paşa. Dur lan.
Dur baba.
Niye girmedi bu? Ha girdi. Tamam. Tamam.
Dur dur, bekle bekle.
Araba buraya gelmiyor oğlum. O araba şuradan döndü ana yoldan Ahmet.
Evet.
Deniz de arkamdan geliyor. Dur bir saniye. Oğlum ben bir bulayım. <laughs>
Biberon düşecek.
Ondan sonra bir koştum yakaladım Deniz'i. Araba bu tarafa gelecek zannettim.
Ma.
O da oraya durdu meğersem o eve. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Dur kafanı çarpacaksın.
Heyecanlandı. Aman kafaya dikkat.
Kafanı çarparsın paşam. Bak takta pat olur. Pat olur evet. Yazık deriz ondan sonra. Yazık Deniz'e. Ay. Ay oğlum. Vurma vurma.
Allah. Allah.
Ay <laughs> yapma. Yapma bir tanem gel.
Aman babam sakatlık.
Kaç kaç, hayır orada çiviler miviler var anneciğim.
Şaka şeye dönecek. Gel.
Acıdı mı? Ne oldu? Möylere baktık değil mi biz? Hav havı sevdik.
Mö çok güzel tatlı bir mö'ye benziyor.
Ahmetciğim. İster misin?
Ne? Sigara mı? Olabilir.
Ne var orada? Kanal mı?
Yok. Şeyler çekiyor. Gelincikler, papatyalar.
Buraya tel düşmüş Ahmet.
Bu papatyaları toplayacaksın Fato şimdi.
Bak.
Aynen. Ondan sonra motosikletin falan tekerine saplanır kalır.
Kenara atalım.
Şu diyorum ya.
Bak şu an bir sevap işledim ben. <laughs> Yoldan bir engeli kaldırdım.
Evet, artı sevap point.
Bu hadistir. Değil mi?
Ya ama nasıl biliyor musun?
Sünnettir bu pardon.
Ya niye amel neydi?
Niyetler
Ameller niyetlere göreymiş. Şimdi mesela şuraya geldin.
ben iyilik için yaptım evet. <laughs>
Ya milleti bir amaçla taş koydun iyi bir niyetle yolun ortasına.
Gel anneciğim.
O sevap kazanıyor. Bir de görüyor ya bu taşa biri takılır diyor. O taşı alıyor, o da sevap kazanıyor.
Ay gelincikler çok güzel değil mi Deniz? Ay çok güzeller anneciğim. Ay kırmızı. Kırmızı kırmızı çiçekler. Gelincik. Evet anneciğim çok güzeller kırmızı gelincikler. Bir tane papatyayla seviyor sevmiyor yapalım mı? Bu klasiktir zaten.
Aynen.
Ahmet için. <laughs> Seviyor. Sevmiyor, seviyor. İki tane koptu. Sevmiyor, seviyor, sevmiyor. Seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor.
Sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor. Ve görüyorsunuz, kocam beni seviyor.
Evet. Aynen.
<laughs>
Canım. Ben sizi çok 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 seviyorum.
Deniz, babayı ne kadar seviyoruz? Kocaman.
Bugün huysuzluğu üstünde.
Beni ne kadar seviyorsun? Ben seni çok seviyorum. Seni yerim yerim yerim. Dikkat et, dikkat et. Bu tarafa kaç. <laughs> Ben Deniz'i çok seviyorum. <laughs> Canım benim. Oğlum benim. Anneciğim. <laughs> Kaçtım kaçtım. Kaçtım kaçtım kaçtım.
Bugünkü kardiyo şeyini Deniz gösteriyor hayatım sana.
Kaçtım kaçtım kaçtım. Aa! <laughs> Takla attırdım sana. Bir daha mı istiyorsun? Olmaz. Önce beni yakala. Önce beni yakala. Önce beni yakala. Kaçtım kaçtım kaçtım.
İşim bitiyor bari. Şu şeyleri dökeceğim ama.
Ne oldu?
Tavuk boklarını dökeceğim de.
Hoppa.
İşim bitiyor bari.
Atladım.
Şimdi baktım sana. Keşke Fatma'nın biberleri de şuraya getirsin şu bölenler eskiydi bolca olmuşmuş.
Başlarım başlarım.
Medine yemeğe satın alayım içimde şurada. Evde varsa.
Geliyor. Kaçın kaçın kaçın, Deniz geliyor. Deniz geliyor.
Ha. Olmadı mı hepsi istenir yavrum. Olmayan şey istemiyor.
Aynen.
Şimdi etmesen hiç yok gibi. O etmesen olur, etmesen olur gibi de. Olmadı mı istemiyor.
Ya maksat çeşit olsun.
Aynen, aynen.
Babam.
Gitti karıcık ters koyayım.
Babam.
Ben sarılacağım babaya.
Eyvah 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 eyvah. Deniz, bay bay de babam.
Bye bye.
Bay bay.
<laughs>